Oğlum vurmayın lan. <laughs> Hop oğlum nasıl vuruyor? Gel buraya. Seni öldüremez. Beni öldürmeyin bir dakika. Lan şunu ben öldüreyim mi? Allah. Oyun Doktorum kanalına hepiniz tekrardan hoş geldiniz dostlarım. Bugün sizlerle birlikte Roblox'ta Dil Savaşları <laughs> adlı bir oyunu oynuyoruz. Çok değişik, çok komik ve çok da güzel bir oyun. Umarım siz de izlerken eğlenirsiniz. Oğlum vurmayın lan. <laughs> Takipçim ve hep Allah. Anam aşağı aşağı uçurdu. Arkadaşlar değişik bir oyun olmuş. Dil savaşları yapıyoruz burada. Evet biz öldük tabii ki de. Burası güvenli bölge mi? Burası galiba güvenli bölge. Gördüğünüz üzere böyle bir dilimiz var. Dilimizde böyle şap şup şap şup şaplak atmaya çalışıyoruz arkadaşlar videomuza. Tekrardan hoş geldiniz. Videomuza şimdiden like atıp kanalımıza da abone olmayı unutmayın lütfen arkadaşlar. Öyleyse oyunumuza başlayalım. Şimdi dil savaşları arenasına geldik arkadaşlar. Oo, oo benim takipçiyi öldürüyorlar burada. Dur dur dur. Allah veri yapıplar. <laughs> Takipçi acımıyor bana vuruyor valla. Uzaktan uzaktan şaplak atıyorum. Bir dakika canım bayağı azaldı. Şlap. Vurdum. Gel buraya gel buraya. Hop o iyi vuruyor ha. Oha o neydi? Şlap. Lan aşağı düşürdü. <laughs> Arkadaşlar dil savaşları böyle değişik güzel bir oyun. Değişik yapmışlar. Gerçekten böyle savaşıyoruz. Kitlenme modunu shift'le açıyoruz galiba. Şöyle hızlıca geri savaş alanına gidelim. Koş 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 koş. Kiminin dilleri mi daha büyük anlamadım ki. Kimi ya da ulti mi atıyor var. Baba duran adama vuruyor. Kardeşim duran adama. Aa bir dakika. Aa, aa böyle. Lan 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 kendim aş kendim aşağı attım arkadaşlar ya. Kendim <laughs> aşağı attım ya. Bu arada bizim takipçilerden bakayım eskiden oynayan var mı? Yok. Sadece Very Happy iki, iki kişi mi öldürmüş? Ne yapmış? O şekilde galiba. Şlap öldüremedim. Bir dakika. Vur şunu vur şuna vur şuna vur şuna. Abi işlemiyor ki. Çok uzağa gidiyor adam. Bir dakika. Gel bir. Gel kardeşim gel. Şlap. Abi olmadı. Bir dakika. Dil. Oo. Oğlum bana vurmayın lan. <laughs> Hain takipçiye bak sen nasıl. Oo aşağı gidiyordum. Ben seni bir aşağı düşüreyim de görsen şimdi. Dur. Dur dur dur. Allah vuramıyorum. Bende mi bir sıkıntı var? Bir dakika bakalım. Şöyle uzağa. Hadi aşağı düş. Allah aşağı. <laughs> Kimseyi öldüremedik daha arka. Umut abiye saldırın diyor. Hayır niye bana saldırıyorsun? Buradan dilimizi yenileyebiliyor muyuz? Bakalım yüz elli altına dilimizi yenileyebiliyor muyuz? Bizim bizim daha dört altınımız var. Kaç altınımız var yazmıyor ama. Neyse bir dil savaşlarına devam edelim arkadaşlar. Şöyle abicim, kardeşim benim bir dakika hop öyle öyle uzağa kaçmak yok. Bir dakika şlap Yusuf Yusuf'cum <laughs> kusura bakma. Kardeşim şlap şapla yiyoruz. Oo çöp atıyor bir de. Terbiyesiz herif sen sen Allah Allah. O vurdum oğlum adam adamın dile bak. Oha adamın ultisine bakın arka. Aha bir tane daha şaplak atarsam aşağı uçacak. Uç aşağı. Aşağı attım birini. Birini aşağı aşağı attım. <laughs> Ben de düştüm arkadaşlar. Ben de aşağı düştüm. Gerçekten arkadaşlarla oynamalık çok keyifli, çok eğlenceli bir oyun yapmışlar. Dil savaşları diye geçiyor. Yalnız takipçiler beni tokatlıyor ya. Kardeşim niye bana saldırıyorsunuz özellikle? Dur. Burada aha A F K birisi var. Dur dur dur. Şunu bir tokatlayalım hemen. Ablacım kusura bakma A F K falan dinle. Allah! Aa!
Ulan adam beni öldürdü. Lan nasıl vurdun? Aa, takipçi. Very Happy öldürmüş arkadaşlar. Hain evlat seni. Nasıl öldürdün beni? Dur dur geliyorum şimdi, geliyorum. Gel bakayım sen bir. Sen bir gel, sen bir gel. Bir dakika. Burada nasıl hızlı öldürme var ya? Ben anlamadım bir türlü. Bir dakika. Abi çok çok hızlı vuruyorlar. Vallahi çok hızlı vuruyorlar. Hain. Ha hain. Nasıl vuruyorsun? <laughs> Aa vallahi tokadı yedi. Allah. Abi havadayken nasıl işliyor peki? Ben onu anlamadım. Bir dakika. Bir dakika. Şöyle bir kaça. Allah. Vallahi zıplama işe yaramıyor. Acaba onun dil daha mı uzun? Onun dil daha uzun olabilir mi arkadaşlar? Öyle bir şey. Allah ne oldu lan? Bir dakika, ben nasıl öldüm? Aynı anda iki kişi birden... Lan dilim dışarıda kaldı. <laughs> Aynı anda iki kişi birden vurdular arkadaşlar. Ondan dolayı galiba öldük. Şöyle bunları patlatınca ne oluyor? Bunları patlatınca hiçbir şey olmuyor galiba. Altın topluyoruz herhalde. He, altınları buradan topluyoruz. Dur dur dur, şu ablamızı bir öldürelim. Ablacım görüşürüz ablacım. <laughs> Bedavadan kill arkadaşlar. Şu, şuna da bir şaplığa koydum. Dur dur, gelin gelin gelin. Gel buraya, gel buraya. Bak bak bak, bu bilerek bana geliyor. Vallahi seni çıkartacağım arkadaşlar. <laughs> Oğlum aynı anda dalmayın bari. Hainler sizi. Aha birini aşağı attım. Birini aşağı attım. Seni de bir aşağı atarsam şimdi görürsün. Bir dakika. Allah zıplama koydu, zıplama koydu. Zıplamaya gerek yok abicim, zıplamayalım. Zıplamayalım. Kaçın şuradan. Kaçın şuradan. Birini aşağı atabilirsem. Attım vallahi, aşağı attım. Attım. İki, iki kişiyi aynı anda aşağı attım, ben de öldüm. Aa üç kişi, kaç kişiyi öldürmüşüm? Lan iki kişiyi öldürebilmişim sadece ya. Hain veri hep beni öldürüyor zaten. Başka lan git git buradan. Başkasını öldürmüyor zaten, anca beni öldürüyor. Şunu bir şunu bir öldürelim. Ablacım seni kusura bakma vallahi, bedava kill bedava killdir. Aha aşağı gitti abla. Hop oğlum nasıl vuruyorsunuz? Nasıl vuruyorsunuz? Ben anlamıyorum. Çok hızlı vuruyorlar ya. Burada hızlı vurma tarzı bir şey var mı acaba? Dil dil değiştiğinde ne oldu? Çok güzel. Tamam he, hızlı. Burada aa paramız varmış lan. Geri tepme, taş, kasa, aa çöp. Bir dakika, altın münası. Aa, bu çöpü satın alayım bakayım bir. Bir dakika, satın aldım arkadaşlar. Aa şimdi geri de dilini uzat, hedeflere vurma. Aa uzun dil. Uzun dil, dur. Dur dur dur. Lan çekil lan. Demek ki o sayede uzun vuruyor. Arkadaşlar. Aa hain. Nasıl vuruyor diyordum. Şlap. İşte bu. İşte bu. Uzağa vurabiliyorum artık. Kardeşim benim de dilim uzun. Ha Allah. Oha araya aldılar beni. <laughs> Araya aldılar beni. Bir dakika bir dakika vurmayın. Aradaki adama vurulmaz. Hainlik yapmayın. Lütfen lütfen hainlik yapmayın. Koş koş. Koş koş oğlum koş lan. Heh. Dur dur sen gel bakayım şuraya. Gel bakayım. Oğlum bu nasıl zıplıyor böyle ya? Hop seni bir şaplığa koydum mu? Gel buraya gel buraya. Lan hain aşağı düşürdü beni. <laughs> Lo, aşağı düşürdü. Burada yetenekleri değiştirebiliyor muyuz? Yetenekler değişmiyor galiba. Sürüklenme, kitleme. Sürüklenme. Lan böyle sürüklenme varmış. Ben niye bunu öğrenemedim arkadaşlar? Sürekli şaplak dayak yiyip duruyorum ya burada. Gel gel. Gel sen şimdi dayağı yedin gel. Oo aşağı uçtu biri. <laughs> Seni de uçuracağım. Sen de sen de gel buraya. Git bakayım aşağı. Allah düşme.
Arkadaşlar mükemmel hile yapan, hile yapan diye bir şey mi var? Hile oyu beta. He, bunlar hile. E, anladım. Hile mi değil mi onları bildiriyorsunuz arkadaşlar. Şu an bir hile görmedim ben. Abicim seni öldürmem lazım. Seni bir, seni bir şaplak atma aşağı. Lan adamı öldürelim dedik, adam bizi öldürdü ya. Vallahi bizi kaç öldürmeye ulaştık? Daha üç kişiyi öldürebilmişiz arkadaşlar. Daha kimseyi öldürememişiz. Lan lan aşağıda. Oğlum zincirli yerde niye doğuyorum ben böyle ya? Vallahi oyun benim hayatta kalmamı istemiyor arkadaşlar. Şu adama bir vurabilirsek. Benim niye böyle koşmam yok? Aa. Lan ölmüyor lan. Adama işlemiyor arkadaşlar bak. Şapla koydum Benjamin. Allah biri, biri bana bak veri happy. Oo, taş atıyor. Lan niye taş atıyorsun lan hain? Oo, kılıç mı çekiyor? Ne yapıyor anlamadım ki. <laughs> Kılıç çekiyor galiba arkadaşlar. Dur dur dur. Şapla koydum sana, gel buraya. Sana da şapla koydum. Size de şapla koyacağım. Bir dakika bir dakika kardeşim. Şapla koydum dur. Dur dur dur, ona vur <laughs> ona vuramadım. Lan ikisi birden dalıyorlar ya. Hain, vur ona vur ona, at aşağı. Oğlum gitme aşağı. Beni değil beni değil onu. Beni, <laughs> beni değil onu. Şuradan dilimi geri değiştireceğim arkadaşlar. Bir dakika. üç yüz altınımız kaldı. Bir dakika şu kilitlenme modunu kapatırım. Bir dakika dil dur dil. altı yüz taş taş dil varmış altı yüze dur. Tamam dur. Önümüzde bir devasa. He. O vurdukları devasa dil. Oo. Anladım. Bak yine uzağa vurabiliyorlar. Görüyor musunuz arkadaşlar? Oha. Bu ne lan, yalama geldi. Uzağa yalayabiliyorum. <laughs> Uzağa yalayabiliyorum arkadaşlar. Gördünüz mü? Aa, biri ona daldı valla. Hop geber kardeşim. Bir dakika bir dakika, sırayla sırayla herkes dayağını sırayla yesin arkadaşlar. Hop kardeşim bunu bunu bir dakika, bu bidonu bir bidonu bir alabilir miyim? Bidonu bidonu alacağım bidonu. Aha birini öldürdüm. Valla birini öldürdüm, birini öldürdüm. Birini daha hadi hadi. Oğlum bu nasıl bir karakter, uçuruyor ya. O dil hangi dil acaba? Kaya dili mi böyle? Bir dakika, benimki yenileme veriyor. Bu ne veriyormuş? Çöp kutusu atmak için. He. He, önünüzdeki devasa bir dil çağırın. Anladım. Dili yere yapıştırın, düşmanların önünü çekerek ileri. Her dilin bir özelliği var arkadaşlar ama sırayla bütün dilleri satın almak gerekiyor. Benim birazcık şey patlatmam lazım o yüzden. Şöyle bir dakika, şuradaki bidonları patlatacağım. Aa, yenileme, can yenileme, dur. Altın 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 lazım. Altın lazım abicim, altın lazım bize. Allah, bidonu aşağı <laughs> bidonu aşağı ettik arkadaşlar. Şu altınları bir toplayalım. Şimdi şurada gel gel gel. Gel gel Yusuf'cum gel. Spiderman Yusuf. Allah, Yusuf zıplıyor ha, beni öldürme abi diyor. Gel. Allah, hop hop hop, bir dakika bir dakika. Gel buraya gel. Gel seni öldüreceğim. Gel gel gel. Korkma korkma gel. Oo, bu adam bayağı güçlü. Oğlum dur lan, şu adamı öldüreceğim. Ya Allah Allah. Adam hile yapıyor, gördünüz mü? Yere zıplama şeyi koyuyor. Zıplamayı koyup oraya çektiklerini öldürüyor. Hain ya. Lan böyle taktik mi olur lan? <laughs> Hain evlat seni. Allah, birine şaplığa koydum vallahi. Yalama yalama çok etkili oluyor arkadaşlar. Hop, sen sen acemi bir kardeşimize benziyorsun. Sen acemi bir kardeş. Oğlum aynı anda vurmayın. Aynı anda vurmayın.
Aynı anda vurmayalım lütfen. Aynı anda vurmayalım lütfen. Kardeşim sen de bir durmuyorsun ya. Vallahi dayak istiyorum. <laughs> Vallahi dayak istiyorum. Yok mu lan benim daha iyi oynadığım bir oyun? Hop şapla yedi. <laughs> Kaçın kaçın kaçın. Geliyorlar, arkadan geliyorlar. Arkadan geliyorlar. Miraç'cığım kusura bakma kardeşim benim. Seni tanımak Allah güzeldi. Dur dur dur. Miraç aşağı uçuramadım. Uçurdun mu? Uçura. Aha Jinx öldür. Ben mi öldürdüm? Ben mi öldürdüm bakayım. Yok, bu başkasının öldürdükleri yazıyor galiba arkadaşlar. Burada neler varmış? V I P sandığı. Oha, havada fırlatma falan var. Golden Wings var. Uçma ücretsiz görünüm. Nasıl ücretsiz ya? <laughs> Kesin onda bir şey vardır. Aa, aşağı tarafmış. Kapışmanın, dil kapışmasının olduğu yer aşağı taraf arkadaşlar. Şapla yedin mi abicim sen bir daha bir? Seni bir daha bir tokatlayalım. Sen baya sen baya kötüsün bu oyunda, anladık onu. Aha. Sen sen beni dövüyordun az önce. Gel buraya gel. Gel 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 gel. Gel bir seni bir seni bir öldüreyim. <laughs> Gel gel. Lan lan lan. Ölmek üzereyim. Şunu bir öldüreyim. Vereye bir öldüreyim. Vereye ben öldürecektim onu. Alexander, ben öldürecektim onu. Hain evlat. Bunu ben öldüreceğim. <laughs> Ha, bunu ben öldürmeliyim. Bunu ben öldürdüm. Vallahi ben öldürdüm. Allah. Kendimi aşağı, <laughs> kendimi aşağı attım arkadaşlar. Oyun gerçekten çok eğlenceli. Kesinlikle oynamanızı tavsiye ederim. Son kez kapışmaya da girelim. Artık videomuzu sonlandıralım arkadaşlar. Dur. Gel bakayım buraya, gel bakayım. Şapla sen bir ye kardeşim. Sen bir ye şapla. Lan lan oha, dili yetiştiremedik adama. Allah oy, adam bizi havaya uçurdu. Vallahi havaya uçurdu. Havada takla attırıyorlar arkadaşlar. Havada kardeşim bir dakika. altı yüzlük dili alabilir miyim? Bir dakika, ben şu altı yüzlük dili almak istiyorum. Bir dakika, alt dil. Ha dur, lobiye dönelim hemen. Hemen kendimizi bir... Aa, böyle dönebiliyormuşuz. Boşu boşuna öldürdük kendimizi. Lobiye dönüp şu altı yüzlük dili de alıp bir deneyelim arkadaşlar. Ne işe yarıyormuş? Taş sütun. He, bu o patlatan sütun. Tamam. Şimdi şöyle bakın. Bakın şimdi. Laps. Gördünüz mü? Ortalığı dağıttım. Oo, adam aşağı uçurdum. Bu da geliyor, bu da geliyor. Ömer'i de aşağı uçurdum. Vericim seni de bir Allah uçuramadım. Lan bu çocuk çok iyi oynuyor. Seni de bir aşağı uçuralım kardeşim. Görüşürüz. Yusuf'cum güle güle kardeşim. Yedin tokadı. Yusuf nereye gitti? Yusuf nereye gitti? Aha orada. Ya Allah beni yuttu vallahi. Abim bir dakika, şaka yaptım, şaka yaptım. Yusuf en sevdiğim. <laughs> En sevdiğim sensin diyecektim. Yalnız arka arkaya çok iyi öldürdüm. Bu bu taşlı dil iyiymiş arkadaşlar. Bir kez daha oynayacağım. Bu dilin hatırına bir kez daha oynayacağım. Gel bakayım buraya. Gel bakayım. Hop. Yedin, yedin şapla. Dur dur dur. Hop şöyle bir dakika. Aha dur dur dur. Bir dakika. Ortada kaos yerine döndüm. Miraç'cığım saldırma kardeşim. Hop bir dakika. Tam buraya, tam buraya koy bir tane, koy bir tane, uçur. İşte bu. İşte Allah, biri biri çöp attı. Çöp atmayın arkadaşlar. Çöpü çöp. Sen ne yapıyorsun lan manyak burada. <laughs> Arkadaşlar adam manyak çıktı. Durun. Durun durun durun. Kertiş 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 kertiş. Buraya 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 buraya. Göm göm göm. Göm, en az iki kill çıkar buradan. Göm göm. Şunu benim öldürmem lazım. Beni öldürmeyin bir. Gel buraya. Seni öldürmem lazım. Beni öldürmeyin bir, bir dakika. Lan şunu ben öldüreyim bir. Allah.
Öldüremedim bir türlü. Arkadaşlar bu oyun böyleydi. Dil oyununu gördünüz. Aşağıda değişik bir kaos var. Şurada nerede orada? Ha, şurada bir kaos var. Biz şöyle Allah sen bir aşağı uç kardeşim. <laughs> Arkadaşlar gördüğünüz üzere burada bir kaos var. Bu videonun da böylelikle son- şu hain buraya gelmeden bir şunu bir öldürebilirsem. Kardeşim kusura bakma. Senin ta Allah abi. Abicim ben ben kavga etmek istemiyordum aslında. Ben kavga etmek istemiyordum abicim. Ben kavga etmek istemiyordum ya. Çok kötü dilliyorlar ya. Bu nasıl bir oyun ya? Vallahi her önüne gelen dil attı. Evet arkadaşlar oyunumuzun sonuna geldik. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Umarım izlerken eğlenmişsinizdir arkadaşlar. Ben oynarken çok eğlendim. Videoya like atıp kanala da abone olmayı lütfen unutmayın arkadaşlar. Kendinize de çok iyi bakın. Bir sonraki videoda yorumlarda görüşmek üzere. Bay bay.